Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cilt bakım ürünlerin içeriklerini inceleyeceğiz. Hazırsak videoya geçebiliriz. İyi seyirler herkese. Öncelikle biraz basın açıklaması yapacağım. Cilt bakım ürünü çok kapsamlı bir şey olduğu için ve videoların kırk dakika vesaire olmasını istemediğim için üç parta böleceğim. İlk partta şu içerik şu işe yarar, yani şu an izlediğiniz videoda bunları anlatacağım. İkinci videoda kendinize nasıl bir cilt bakım rutini oluşturabilirsiniz. Hani sorununuz buysa bu şekilde bir rutin oluşturun diye bir tavsiye videosu oluşturacağım. Üçüncü partta ise kullandığım ürünleri, yani kendi cilt bakım ürünü, ürünlerimi anlatacağım. Hani bu şekilde üçe böldüm. Bunun bilgilendirmesini yapayım. Onun dışında bu videoyu çekerken birazcık fazla hani bilgisayara bakabilirim. Çünkü şöyleli bir yazı hazırladım kendime. Çok gözüktü mü bilgisayarın ekranı bilmiyorum ama biraz aklımda tutması zor olan şeyler olduğu için ve unuttuğum şey kalmasın istediğim için birazcık hani ekrana bakabilirim. Göz kontağı açısından kusuruma bakmayın. Artık ben bir de şunu söyleyeyim. Part part gideceğim. Dediğim gibi unuttuğum bir şey var mı diye kontrol ede ede gitmek istediğim için birazcık videoyu durdur başlat durdur başlat yapacağız. Onu da söyleyeyim. Artık videoya geçebiliriz. Evet, öncelikle ben bir dermatolog değilim. Hiçbir influencer da dermatolog değil. Dermatolog olan influencerlar hariç. O yüzden cilt bakımı konusunda her zaman bir dermatoloğun tavsiyesini dinlemenizi tavsiye ederim size. Hani sonuç olarak biz de sizler gibi sosyal medyada okuduğumuz içeriklerden edindiğimiz bilgileri sentezleyip size özet haline getirmeye çalışıyoruz aslında. O yüzden dediğim gibi her zaman öncelikle bir dermatoloğa danışın. Onun dışında yine videoya geçmeden önce bir info daha geçmek istiyorum. Cilt bakımı çok sabır gerektiren bir şey. Özellikle bahsedeceğiz leke ve komedon gibi gerçekten çok zor sürede geçen, çok uzun sürede geçen cilt sorunları var. O yüzden her zaman önce sabır diyorum. Çünkü tam ürün işe yarayacağı sırada siz bu ürün hiçbir işe yaramıyor diye bıraktığınız dönemler oluyor. Kendimden biliyorum. Onun da infosunu verdikten sonra her zaman cilt bakım rutinimde olan ve çoğu içerikle iyi anlaşan bir içerikten bahsetmek istiyorum. Arbutin. Arbutin dediğimiz şey e, lekelere, sivilce izlerine, çillere, hiperpigmentasyona ve aynı şey e, olup olmadığına bakmadığım melazma, yani hiperpigmentasyon ve melazma aynı şeyi mi bilmiyorum. Bakmayı unuttuğumu şu an fark ettim. Bunlara iyi gelen bir içerik. Ama arbutin etkisini çok yavaş gösteren bir içerik. Çünkü aynı zamanda sorun lekelerde. Çünkü lekeler çok yavaş iyileşen bir cilt problemi. Sivilce gibi hemen kuruyabilen bir şey değil. Leke aslında melanin pigmentinin orada çok fazla birikmesiyle oluşan bir şeydir. Ve siz onu yavaş yavaş tonunu açarsınız. Evet, K Y K anonsu yüzünden birazcık yarıda kaldı ama arbutin ne işe yaradığını ve lekenin sabır gerektirdiğini söylemiştim zaten. Onun dışında arbutin genelde etkisini dört ile altı ay arasında gösterir. Onu söyleyecektim. Bu tamamen sizin cildinizdeki lekelerin koyuluğuna, cildinizin toleransına göre değişir. Zaten leke demek melanin pigmentinin o noktada, yani o bölgede çok fazla birikmesiyle koyulaşması demektir.
Ama tabii ki de bu arbutin dört ile altı ay arasında etki gösteriyoruz ama tabii ki de bu dört ay boyunca cildinize hiçbir etki yaratmayacak demek değil. Sadece lekelerin bir iki ton, üç dört ton belki de hani dediğim gibi sizin cildinizin toleransında içeriği emip emmemesine göre bile değişen bir şey bu. Tonunu açar ama o lekeden tamamen kurtulmanız dört ile altı ay arası sürebilir. Hatta bir yıla kadar bile sürebilir. Dediğim gibi tamamen sizin cildinize göre bir şey. O yüzden arbutin ve genel olarak leke konusunda çok sabırlı davranmanız gerekiyor. Eğer kullandığınız içerik cildinizde herhangi bir iritasyona sebep olmuyorsa o içeriği kullanmayı bırakmayın. En azından bir dört altı ay boyunca. Zaten bir şişeyi bitirmek altı ay. Şişeyi bitirene kadar en azından bir deneyim verip lekelerinizde açılma varsa ürünü kullanmaya devam edin. Arbutinle ilgili söyleyebileceğim öteki şey ise arbutin genelde çoğu içerikle iyi anlaşır. Yani her rutinde bulundurabilirsiniz. Arbutinin en iyi anlaştığı içerik olan niasinamide geçeceğiz şimdi. Niasinamid için cilt bakımının jokeri diyebiliriz. Çünkü genelde her konuya bir katkısı var. Aknelere, sebum dengesine, cildi yatıştırıcı özelliği olması, gözenek görüntüsünü engellemesi ve unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Ve tabii ki de leke, arbutin o yüzden iyi anlaşıyorlar. Niasinamid bu işlevleri yarıyor. Genelde yağlı ciltlerin özellikle rutininde mutlaka bulundurması gereken bir içeriktir. Çünkü biz yağlı ciltler olarak genelde sebum dengesi ve gözenek görüntüsünden çok rahatsız oluyoruz. Bu da, bu da e, niasinamidi bizim için vazgeçilmez kılıyor. Niasinamidle arbutin ikilisi bir arada kullanıldığında lekelere karşı gerçekten çok güçlü bir e, savaşçı oluyorlar. Ama oranlarına mutlaka dikkat etmeliyiz. Bu cilt bakımı içeriklerini kullanırken dikkat etmemiz gereken şeyleri en sonunda toplu bir şekilde söylemek istiyorum ki çok bir konunun üstünde durmayalım. Niasinamidle ilgili söyleyecek başka bir şeyim var mı diye bakıyorum. Cildi yatıştırır söyledim. Cilt bariyerini güçlendirir dolayısıyla cildi yatıştırdığı için. Bunu da hani bilmeyenler varsa diye söylüyorum. Hayır yok. Şimdi birazcık A H A B H A'lerden bahsedecek. Yani A H A B H A türevi olan salisilik asit ve glikolik asitten de bahsedeceğiz. O içeriğimize geçelim. A H A B H A birazcık uzun bir konu olduğu için ekrana sürekli bakmam gerekebilir. O yüzden bir tık yine kusura bakmayın, tekrar söylüyorum. A H A B H A genelde cildimizin yüzeyini etki eder, içeriğine değil. Cildimizin ölü derisini atmak ve cildi yenilemek için en çok kullandığımız yani en e, kuvvetli içeriklerden biridir. A H A B H A'yı iki türlü kullanıyoruz biz genelde. Ya böyle hani ürün göstereceğim. Purest'in e, bu serumu gibi, enzim peelingler gibi direkt A H A B H A yüzdesi olarak verilmiş serumlar veya içeriklerde kullanıyoruz. Ya da böyle salisilik, salisilik asit, salisilik asit ve glikolik asit gibi türevlerini kullanıyoruz. Bu türevlerini ayrıyetten geleceğim. Önce şu direkt A H A B H A olan serumların ne işe yaradığından bahsedelim. Dediğim gibi A H A B H A, çok fazla A H A B H A deyince insan bir tuhafına gidiyor. E, cildin ölü derisini atar. E, daha sağlıklı bir cilt olduğu için. Çünkü sizin aslında cildinizin katmanlarını açıyor. Bu aynı zamanda cildinizin lekelerine de iyi gelir. E, bu yüzden cildimiz daha parlak gözükür. Çünkü ölü deriyi, matlaşmış deriyi artık cildimizden atıyoruz. Cildinizin daha sağlıklı durmasını, daha böyle parlak bir cilt elde etmenizi sağlar. Onun dışında da hem yaşlanmaya karşı bir etkisi vardır. Hani erken yaşlanma etkilerini geciktirir cildimizde. Onun dışında şimdi e, glikolik asit ve salisilik asit içeriğine geçeceğim. O kısma geçelim.
Öncelikle bir A H A türevi olan glikolik asitten bahsedeceğim size. Glikolik asit en küçük moleküllü A H A türevidir. O yüzden de cildin en derinine nüfuz eder. Yani bu demek oluyor ki dikkatli kullanmamız gereken bir şey. Çünkü cildin en derinine nüfuz ettiği için iritasyona sebep olabilir. O yüzden asitleri zaten çok dikkatli kullanacağız. Ama bunları ne kadar dikkatli kullanmamız gerektiğini hem birazcık sonda hem de bir sonraki part iki videosunda daha çok bahsedeceğim. Onun dışında glikolik asit cilde parlaklık verir. Cilt dışında şunu da geçeyim. Koltuk altı kararmaları, diz kararmaları, dirsek kararmaları gibi kararma olan bölgelerde çok işe yarıyor. Bizzat ben şahsen glikolik asiti yüzümdense yüzü, vücudumda daha çok kullanıyorum ve koltuk altı kararmalarım neredeyse bitti. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında birazcık kopya çekeceğim. Glikolik asit leke, cilde parlaklık verme, küçük komedonlar ve ince çizgilerde çok iyi gelir. Yani ince çizgileri ben açıkçası bu videoyu çekerken hani araştırırken gördüm ama onun dışında komedonlara vesaire iyi geldiğini biliyordum. Ben genelde leke gibi yani kararmalar üstünde kullanıyorum. Lekelerime genelde arbutin ve niasinamidle kullanıyorum çünkü yüzümüzü her şeyde sürmememiz gerekiyor. Onun da bir toleransı var. Cilt bariyerine zarar veriyoruz. Dediğim gibi glikolik asiti haftada bir ila üç gün, ilk başta bir günle ile başlayıp sonra üç güne kadar çıkartmanız gerekiyor. Ama bunların hepsini zaten ben cilt bakım rutinini oluşturuyorum videosunda tekrar bahsedeceğim. Ama dediğim gibi glikolik asiti haftada başka rutininizde başka hiçbir şey yoksa maksimum haftada üç gün kullanmanız. Onun dışında bir veya iki gün kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü sonuçta bu bir asit. Asit yararlı bir kelime değil asla. Hani o yüzden cildinizi yakmamaya özen göstermenizi tavsiye ederim. Onun dışında biraz da B H A'den ve salisilik asitten bahsedeceğiz. B H A içeriği genel olarak gözeneklerin içine nüfus eder ve gözenekleri temizler. Beyaz nokta yani komedonlar, siyah nokta. Onun dışında gözenek temizliğini zaten söylemiştim. Onun dışında renk eşitsizliği, akne ve gözenek görünümüne çok iyi gelen bir içeriktir. Ve bir B H A türü olan salisilik asit benim rutinimin vazgeçilmezidir. Çünkü salisilik asit tam bir yani yağ cilt dostu bir şey. Sebum dengesini o kadar güzel sağlıyor ki gözenekleri çok güzel temizler. Cildinizin sebum dengesini sağlar. Bu yüzden sivilcelenmeye karşı hani daha kuvvetli olur cildiniz. Çünkü bir yağlılık yok ortada. Onun dışında siyah noktalarda, komedonlarda, dediğim gibi aknelerde ve sebum dengesinde çok çok iyi bir içerikleri. Ben en çok da gözenekleri küçültme etkisini seviyorum. Şuralardaki gözeneklerim neredeyse gitmiş bir vaziyette. Bu Skin dört yüz birin salisilik asitini de kesinlikle tavsiye ederim. Salisilik asit genelde dediğim gibi bu içeriklere yarar. Bunu da glikolik asit gibi haftada bir ile başlayıp daha sonra üçe kadar çıkartabilirsiniz. Ama tabii ki rutininizde başka asitler de varsa ve mutlaka mutlaka hiçbir asiti aynı günde kullanmayın. Bunları sonda tekrar söyleyeceğim. Araya sıkıştırmak istiyorum ki sonu izlemeyen biri olursa kullanmasın diye. Onun dışında dediğim gibi bir veya üç gün kullanabilirsiniz. Salisilik asit ben genelde F I D I metoduyla kullanıyorum ama F I D I metodunun ne olduğunu Bir sonraki videoda bahsedeceğim. Onun dışında B H A'lerle, A H A'lerle falan ilgili söylediğim şeyler bu kadardı. Şimdi son bir asitimiz var. Videoyu durdurmadan buraya sıkıştırayım. Azelaic asitim. Azelaic asit benim bugüne kadar hiç kullandığım bir içerik değil. Çünkü ben cilt bakımına başladığım zamanlarda azelaic asit diye bir şey piyasada yoktu yani. Varsa bile biz görmedik. Popülerliği daha yeni popülerleşen bir şey. Bu azelaic asit cildinize daha önce asit kullanmamışsanız, salisilik asit, A H A, B H A, glikolik asit, bunlardan bahsediyorum. Daha önce asit kullanmamışsanız cildinizi alıştırmak için mükemmel bir içerikmiş. Şu an cilt bakımına yeni başlasam kesinlikle azelaic asitle başlarım. Çünkü cilt bariyerinize zarar vermeden cilt bakım rutinine başlamak çok çok önemli. Asla ve asla cildimize zarar vermemeliyiz. Ama hakkında çok bilgi sahibi olmadığım için ekrandan okuyacağım direkt azelaic asiti. E, hassas ciltlerin kullanabileceği bir asit, yani çok çabuk kızaran, her türlü işte rozalı bir ciltseniz vesaire kullanabileceğiniz bir asitmiş. Bence bu çok çok kıymetli. Çünkü genelde rozalı bir cildim yok ama rozalı arkadaşlarım çok var ve ciltlerine ne sürerse sürsünler iritasyona sebep oluyor. Bu azelaic asit için en çok çevremde Mia Clinica'yı görüyorum. Eğer cildimin hassaslaştığı bir dönem olursa onu alıp kullanabilirim. Size de aklınıza fikir olsun diye söylüyorum. Mutlaka kendiniz ekstradan bir araştırma yapın. Onun dışında aknelere, rozaya söylemiştim, lekelere çok iyi geliyormuş ve haftada birle başlayıp her güne kadar çıkarabildiğiniz bir asit türeviymiş. Çünkü hassas ciltlere bile iritasyona sebep olmadığı için aslında içeriği çok e, agresif içerikleri olmayan bir asit türevi bu. O yüzden azelaic aside mutlaka yeni başlıyorsanız ilk ondan başlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben daha önce kullanmadım. Onun dışında artık C vitamini kısmına geçiyorum. Evet, aslında C vitamini benim kullanmam gereken, asla düzenli kullanamadığım bir içerik. Çünkü sabahları bir şeyler sürmeye çok üşeniyorum. Ama C vitamininin ne işe yaradığından bahsedeyim. Öncelikle C vitamini bir antioksidandır. Yani yaşlanmaya karşı iyi gelir, yaşlanmayı geciktirir. Bu yaşlanma karşı hücrelerimizin daha kuvvetlenmesini sağlıyor diyebilirim size, hani anlaşılabilir olması açısından. Onun dışında C vitamini lekelere çok iyi gelir. Aslında benim de bu yüzden kullanmam gerekiyor ama sabahları çok üşeniyorum. C vitamini sabah rutininizde de akşam rutininizde de kullanabilirsiniz. Ama benim akşam rutinim çok kalabalık olduğu için arbutinler, niasinamidler, salisilik asitler C vitaminine yer kalmıyor. C vitaminini böyle asitlerle falan asla aynı uygulay hani aynı rutinde uygulamayın. Arbutinle vesaire uygulayabilirsiniz ama salisilik asit, glikolik asit, retinol, birazdan mutlaka retinolden bahsedeceğiz zaten. Bunlarla aynı anda kullanmamalısınız. Onun dışında C vitamini cilde o kadar güzel parlaklık veriyor ki kullandığım dönemlerde. C vitamini genelde sabah kullandığım rutinden ufak bir bahsedeyim. Sabah kalkarım, ilk iş C, e, cildimi nemlendiririm, hyaluronik asit nemlendirici. Üstüne C vitaminini sürerim ve en son güneş kremini sürerim. Ama C vitaminini sürdükten sonra mutlaka en az on beş yirmi dakika beklemeniz gerekiyor. Yoksa güneş kreminde soyulmaya, makyajınıza veya soyulmaya sebep oluyor. Ben de genelde on beş dakika beklemek yerine on beş dakika fazla uyumayı tercih ettiğim için C vitamini kullanmıyorum. Ama mutlaka kullanın çünkü cilde verdiği parlaklık muazzam. Böyle inanılmaz sağlıklı bir cildiniz varmış gibi duruyor. Onun dışında C vitamini ile ilgili unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Lekeler yaşlanmayı geciktirir. Her sabah ve akşam uygulanabilir. Ha bir de C vitaminlerinin bu Serum, şey böyle cilt bakım ürünlerinde şöyle küçük bir kutuda on iki months, altı months falan fistan yazar böyle. altı M on iki M. Bu ürünlerin açıldıktan sonra, oksijenle temas ettikten sonra on iki ay, altı ay gibi bir sürede bozulduğu anlamına gelir. C vitamininin ömrü üç aydır. Şişede, şişede yazana bakmayın. Yani bunu ben de yeni öğrendim. Şişede altı ay yazıyorsa bile üçüncü aydan sonra çöpe atın ve C vitamini de arbutin gibi etkisini hemen gösteren bir şey değildir. Parlaklık etkisini hemen gösteriyor ama lekelerde açılma veya yaşlanma karşıtı etkisini hemen görmezsiniz. Bir üç dört ay sonra görebilirsiniz. Lekelerde bir iki ton açılmayı belki erkenden yapabilir. Cilt toleransınıza göre değişir bu dediğim gibi. Ama dediğim gibi, çok fazla dediğim gibi dedim. C vitamini etkisini hemen gösteren bir şey değildir. Çünkü işin içinde yine leke var. Leke ve kapalı komedon o kadar baş etmesi zor içerikler ki nefret ediyorum ikisinden ve ikisinden de bende var. Çok sinirlendim. Onun dışında C vitamini ile ilgili söyleyecek başka bir şey var mı? Yok. C vitamini dediğim gibi altı ay ömrü yazsa bile siz üçüncü aydan sonra çöpe atın. Çünkü üçüncü aydan sonra C vitamini bozulma meydana geliyor. Şimdi aslında birazcık daha uzun konuşacağım ki bunlar da sanki kısa konuşuyorum. Retinolden bahsedeceğiz. Retinole geçelim. Evet, öncelikle retinol bir A vitamini türevidir. Kendi içerisinde üç dört şeye ayrılıyor ama retinolün içeriğinden detay olarak bahsedip sizi sıkmayacağım. Zaten ben de çok bir bilgi sahibi değilim açıkçası. Bu doktorların size verdiği Roaccutane tedavileri vesaire bunların hepsi aslında bir retinoldür. Ve retinol artık bizim günlük hayatta kullanmaya başladığımız bir serum içerik haline geldi. Çünkü yapmadığı bir işe yok. Yani asıl joker bu aslında cilt bakımı için ama çok dikkatli kullanılması gereken bir şeydir. O yüzden mutlaka ve mutlaka dermatoloğunuza danışın. Çünkü retinol yanığı olursanız tedavisi yoktur. Lazerli mezarlı tedavilerle böyle cildinizi yenileyebilirsiniz ancak. Evde kendi başınıza onarabileceğiniz öyle Cicaplast süreyim geçsin diyebileceğiniz yanıklar değil bunlar. Ben şahsen retinol kullandım ama bıraktım. Çünkü retinolü genelde otuz yaşından önce başlamayın. Hadi böyle biraz erken kırış, yani erken yaşlılığa meyilli bir genetiğiniz olabilir veya göz çevrenizin kırışıklıkları sizi rahatsız ediyor olabilir veya işte mimikleriniz vesaire. İnce kırışıklıkların etkisi için de mümkünse yirmi beş yaşından önce uygulamayın diyorlar genelde ve ben daha yirmi, yirmi yaşındayken retinol uygulamaya başladım çünkü özellikle şu kaz ayaklarımdan vesaire çok rahatsızdım ama daha şişem bitmemesine rağmen bıraktım çünkü cildimi yakmak istemiyorum. Birazcık korktum açıkçası. Şimdi size biraz retinolün işe yaradığı şeyleri okuyarak yapacağım çünkü çok fazla var, aklımda tutamıyorum. Cildi daha genç gösterir, erken yaşla, erken yaşlanmayı engeller. Kolajen üretimini arttırır, kırışıklıklara iyi gelir. Sivilcelere iyi gelir, lekelere iyi gelir, komedonlara iyi gelir. Dediğim gibi cildin aslında bütün sorunlarına iyi geliyor. Sivilce, leke, komedon, yaşlılık her şey iyi geliyor ama çok çok tehlikeli bir içerik. Mutlaka haftada bir ile başlayın. Ben kendi kullandığım retinol serumu da göstereceğim. Ama ben önce bu Isana'nın retinol kapsülleri var. Onlarla başladım ve iki haftada bir duştan sonra onları uygulayarak şey yapıyordum. O birazcık, ekranım karardı, ona odakladım. O birazcık kuvvetli geldi bana ve cildimde tahriş sebep olduğu için iki üç kapsülden sonra bıraktım. Sonra yeni başlayanlar için uygun olabilir dedikleri bu L'Oreal'in Retinol serumu vardı. Bunu uyguluyordum ve herhangi bir iritasyona, cildimde bir yanığa, taşlı sebep olmadı. Ama sadece dediğim gibi ben korktuğumdan bıraktım ve şunun şuraya kadarı falan fistan duruyor belki de. Hadi şuraya olsun. Göremiyorum çünkü için, o yüzden söyleyemiyorum. Retinole mutlaka haftada bir ile başlamalısınız ve yavaş yavaş arttırmalısınız. Her gün de uygulanabilir bir içerik aslında ama bunu her gün uygulamak için en az bir iki yıl geçmesi gerekiyor size. Yani bu kadar bir sabır sürecinden bahsediyorum. Bir ay boyunca haftada bir kullanın. Sonra bir ay boyunca haftada iki kullanın. Sonra bir ay boyunca haftada üç kullanın. Böyle böyle arttırın. Ve mümkünse hani bu retinolün özellikle bütün içeriklerin yüzdeliği önemli. Bunlardan sonra bahsedelim ama düşük yüzdelerle başlayın. Ve krem formatındaki retinollerin başlangıç için daha iyi olduğunu söyler. Bunu da bu video için araştırma yaparken gördüm. Mutlaka araştırırken bunu da göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Onun dışında retinollerin peptitlerle çok iyi anlaştığı söyleniyor. Peptit benim yine e, azelaic asit gibi daha önce hiç kullanmadığım bir şey. O yüzden buradan okuyacağım. Zaten iki üç maddesi olan bir içerik. Onun için ayrı bir kısma geçmeyelim. Peptitler ince kırışıklıklara iyi gelen, cilde daha aydınlık gösteren ve cilt bariyerini onaran içeriklermiş. Zaten cilt bariyerini onaran bir etkisi olduğu için büyük ihtimalle retinollerle kullanılabiliyor. Çünkü retinol cilt bariyerinize çok hasar verdiği için mutlaka bir Cicaplast kullanmalısınız o rutininize. Yani peptit vesaire kullanmıyorsunuz, onu söyleyeyim. Zaten geçenlerde bir video izledim. Retinol yüzünden kızaran cildine peptit sürerek o cildinin kızarıklığını alıyordu bir influencer'ımız. E, Türk. İsmini söylemek doğru bir şey mi yanlış bir şey mi? Bu isim verme olayını hala öğrenemedim. Kaç video çekiyorum. O yüzden söyleyemiyorum. Kusura bakmasın. Ee, onun dışında peptitlerle ilgili söyleyeceğim de bu kadardı. Retinol rutinine tekrardan e, rutin oluşturma videosunda değineceğim için çok uzattım. Çok da uzatmak istemiyorum. Gelelim son içeriğimiz olan hyaluronik asite. Evet, hyaluronik asite geldik. Hyaluronik asit aslında hani adının asit olmasına bakmayın. Sizin günde iki kere bile uygulanabilir. O kadar wow bir içerik yani benim en sevdiğim içeriklerden çünkü cilde asla bir zararı yok. Ama yine de siz hyaluronik asit bir ürün alırken içeriğine dikkat edin çünkü içerisinde komedon yapan bir ürün olabilir. Bunun da bir infosunu geçeyim size. Hyaluronik asit cildimizin nem tutmasını sağlayan bir ürün. Aslında tamamen bu. Cildin nemi tutmasını sağlıyor. Cildin nem dengesini sağlar, su tutma kapasitesini arttırır. Yani bu yani bunun olayı. Unuttuğum bir şey var mı diye şöyle bir gözüyle baktım. Hyaluronik asiti mutlaka ıslak cildinize uygulamanız gerekiyor. Yani şöyle foşur foşur yıkadığınız cildinizden bahsetmiyorum. Ben kendim nasıl uyguladığımdan bahsedersem daha iyi anlarsınız. Benim bu içinde düz su var. Markayı göstermiyor. Hani hep gösteriyorum zaten. Bunun içinde düz bir içme suyu var. Musluk suyu kireçlidir diye de içme suyu koydum. Cildime şöyle üç dört fıs artık her yerine geldiğine emin olduğum şekilde suyumu sıkıyorum ve bunun üstüne hyaluronik asitimi sürüyorum. Ve bu şekilde üstüne de nemlendirici sürüyorum. Aslında hyaluronik asidi siz kuru cildinize veya kuru saçınıza, bu aralar çünkü saça da çok uygulanıyor. Bizzat ben de uyguluyorum. Siz kuru saçınıza uygulayın mesela, birazdan saçtan bahsedelim. Bu saçın mevcut suyunu da emerek iyice kurumasına sebep olur. Siz önce bir ıslaklık vereceksiniz ki o saça veya cilde o, o suyu Suyun ıslaklığını cildinize hapsedecek. Uh, konuşabilmişimdir umarım, anlaşılmıştır dediğim. Çok panik atak geçiriyorum şu an. <laughs> Evet, dediğim gibi hyaluronik asit tutması gereken bir su vereceksiniz ki ona işe yarasın. Sonra ben hyaluronik asidi hapsetsin diye hyaluronik asitin bir iki dakika, öyle çok değil, emilmesini bekledikten sonra nemlendirici sürüyorum. Çünkü nemlendirici de nemi hapseden bir şey olduğu için hyaluronik asidi hapsetsin istiyorum. O zaman gerçekten bol nemli bir cildim oluyor. Hyaluronik asidi de böyle kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. En verimli hali bu oluyor. Saç için de aynı şekilde saçınız ıslak, hyaluronik asit uyguladınız, üstüne saç yağı uygularsanız nemi saçınızı hapsedersiniz ve saçlarınız kuru olmaz. Yüzdeki nemlendirici saçtaki saç yağı diyebilirim size. Evet, bahsettiğim içerik kalmadı artık. Şimdi bunları nasıl kullanmalısınızı söyleyip videoyu kapatacağım. Öncelikle ürünleri nasıl kullanmalısınız? Mesela siz aynı anda C vitamini ve arbutine başlamak istiyorsunuz. Çünkü lekelerle mücadelesiniz veya arbutin veya niasinamid iyi anlaşan içerikler olabilir. Ama mutlaka, mutlaka bunları bir ay mümkünse, hani sabrınız varsa bir ay arayla sokun cildinize. Çünkü aynı anda arbutin ve niasinamid sürmeye başladığınızda bir, cildiniz ona tolere gösteremeyebilir. Çünkü ilk defa kullanıyorsunuz. İki, sallıyorum ki kullandığınız niasinamidin içeriği kötü ve sizin cildinizde sivilcelenmeye sebep oluyor. Bunu yapanın arbutin serumunuz mu, niasinamid serumunuz olduğunu anlayamazsınız. O yüzden ürünleri mutlaka bir ay arayla kullanmaya başlayın. Rutininize sabırla ekleyin. Aynı anda eklerseniz özellikle hangi ürünün işe yaramadığını çözemezsiniz. Onun dışında ürünler arasında beklemekten bahsederken biraz da uygularken beklemekten bahsedelim. Ürünler arasında özellikle serum formatındaki ürünlerde mutlaka en az on beş dakika beklemeye çalışın. Çünkü özellikle bu benim yaşadığım sorunlardan dolayı serum kullanmaktan bıktığım bir içerikler. Birincisi, sabah rutininizde mesela C vitamini sürüp en az on beş dakika bekleyin ve güneş kremini öyle sürün demiştim ya. Eğer beklemeden sürerseniz korkunç bir böyle güneş kremi pul pul böyle elinize sürdüğünüz zaman silgi tozu gibi soyuluyor. Ne kadar iyi güneş kremi kullanırsanız kullanınız oluyor bu. Onun dışında mesela arbutin ve niasinamidini beklemeden üst üste sürdüğüm zamanlarda cildim böyle hani böyle yapışıyor, böyle hiç sevmediğim ciltte ağırlık yapan bir yapışkanlıktan bahsediyorum. Hiç sevmem, buna sebep olabilir. Onun dışında hem ürünlerin işe yaraması açısından da beklemeniz önemli. Çünkü ürünün iyice bir derine nüfus etmesini, serumun etkisini göstermesini, hani serum için demiyorum sadece bunu, krem formatındaki ürünler de geçerli. Sadece serumlarda bir tık daha beklemeniz daha iyi olur. Ürünün etkisini göstermesi açısından da beklemeniz çok çok önemli. Onun dışında unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Sitelerden bahsetmiştik. Özellikle retinol, retinol, A H A, B H A gibi asitli, kuvvetli şeylerin niasinamid ve arbutin için de geçerli bu. Mutlaka düşük yüzdelerle başlayın ve cildinizi buna alıştırın. Hiç güvenmeyin. Benim cildim sağlam, nelerle başa çıkıyor demeyin. Cildinizi yakabilirsiniz. Çünkü siz bunu daha önce hiç deneyimlemediniz yani. Gidip de sıcak kaşığı şak diye yüzünüze yapıştırıyor musunuz? Ben yap-, yapmışlığım var ama siz yapmayın. Ee, onun dışında aldığınız ürünlerin içeriğini inceleyebileceğiniz siteler var. Sitelerin adını şu an veremiyorum ama TikTok'a yazarsanız mutlaka karşınıza çıkar. Siz mesela bu glikolik asidi aldınız, tamam mı? O sitelerin adını bulun. Girin Google'a. Yazın ki Şivek'in glikolik asidi. Size içerik listesini dökecek. yüz üzerinden puan verecek. Siz bunu aldınız mesela. İçeriği yani veya almayacaksınız, almayı düşünüyorsunuz. Böyle yapmanız daha mantıklı, paranız boşa gitmesin. İçerik listesini kontrol edin ve komedon yapan içerik varsa direkt yakın o ürünü. Çünkü komedonla başa çıkmak çok zor. Benim cildimde en çok zorlandığım şey, yıllardır uğraşıyorum, asla da gitmiyorlar. Bunlardan rutinlerle bahsedeceğiz. Çok dert yakınmak istemiyorum, video uzatmıyorum. Videonun içeriklerini kontrol edin alacağınız ürünleri mutlaka. Onun dışında çok son söyleyeceğim şey de şu. Asitler, C vitamini ve retinol. Bunları asla ama asla aynı rutinde kullanmamalısınız. C vitamini, ha vitamin sağlıklı bir şey gibi duruyor, adına bakmayın. C vitamini asitler veya retinolle, asitlerden kastımın artık salisilik asit, H A beş olduğunu anladığınızı düşünüyorum. O yüzden direkt asitler diyorum. Hani asitlerle C vitamini veya C vitamini retinolü veya retinolle asitleri aynı rutinde asla kullanmamalısınız. Cildinizi cayır cayır yakarsınız. Onu da tekrar söyleyeyim. Hani C vitamininin masum görünümüne bakmayın isim olarak. Hatta yeni retinol kullanmaya başlayan biriyseniz ilk iki hafta, hani normalde mesela retinolü akşam rutinimizde uyguluyoruz mutlaka. Asitleri de, bunu da söyleyeyim. C vitamini sabah rutininizde uyguluyorsunuz mesela. Retinol kullandığımın akşamının sabahı, mesela salı akşamı retinol uyguladıysam çarşamba sabahı asla yüzüme C vitamini sürmem ilk başladığım zamanlarda. Ama sonraki haftalarda uygulayabilirsiniz. Sadece aynı gece uygulamayın. Onun dışında başka söyleyecek bir şeyim yok. Artık videoyu kapatabiliriz. Ve evet, bir videonun daha sonuna geldik sizlerle. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Elimden geldiğince hızlı konuşmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince uzun konuşmamaya çalışıyorum. Umarım sizleri sıkmamışımdır. Yorumlarda soru sorarsanız bildiğim kadarıyla cevap veririm. Benim de her konuda bir bilgim yok. Ama bildiğimi de iddia etmiyorum. Önemli olan bildiğini iddia etmemek bence. Birlikte öğreniriz. Yani bilmiyorsam bir şeyde araştırıp cevap vermeye çalışırım. Onun dışında başka söyleyecek bir şeyim yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.